Vicdanın kadar avcısın. Denizin mavi derinliklerinde yaklaşık beş nokta yedi metrelik bir derinliğe dalış yapıyorum. Suyun altındaki yosunlara boylu boyunca uzanıyorum. Suyun altında yankılanan çağrıma kısa süre içerisinde ispendekler, genç levrekler karşılık veriyor. Minikler geliyor. Su altında bu anlar görsel bir şölene dönüşüyor. Süzülen minik balıklar lapinler. Üste görünen balık kefal. Minik ispendekler yani levrekler etrafında gezinmeye devam ediyor. Minik levrekler cesur ve meraklı oluyorlar. Merhaba minikler, korkmayın, sizlere atmayacağım. Kefaller. Uzaktan büyük kefal sürüleri de yaklaşsa da nefesim bittiği için çıkıyorum. Sol taraftan bir levrek beliriyor. Hemen ardından kuyruğun arkasında ikinci bir levrek daha. Her hareketin onları ürkütebileceğini için tamamen sakin kalıyorum. Zıkkımdaki kamera görüntüsü önüme doğru baksa da soluma doğru baktığımda sekiz adet levreğin merakla beni izlediğini görüyorum. Bu boylara atmayı tercih etmiyorum.
Levrekler suyun altındaki çağrıma karşılık veriyorlar. Yavaşça önümde beliriyorlar. Her biri denizin huzurunu temsil eder gibi. Onlar bu denizlerin gerçek sahibi. Yaklaşık dört beş metreye dalış yapıyorum. Suyun altında agoşon yapsam da saklanacak herhangi büyük bir taş ya da bir yer yok. Yoğun kefal sürülerinin arkasında beklenmedik sürprizler olabilir. Agoşon'da bekliyorum. Hani derler ya kefallerin ardından levrek gelir diye. İşte o levrekler geliyor. Bu boy levrekleri seyretmeyi tercih ediyorum. Siz olsaydınız atar mıydınız? Bir levrek daha. Sadece takip ediyorum. Derinlik iki buçuk metre. Önümde dolaşan güzel levrek sürülerini sizler de takip ediniz.
Vicdanın kadar avcısın. İnsanoğlu var olduğundan beri beslenmek için avlandı. Bu doğamızın bir parçası. Ancak bugün denizlerdeki yaşam her geçen gün azalıyor. Gelecek nesillerin denizlerde balık görebilmesi için lütfen küçük balıkları vurmayalım, alıkoymayalım. Sağda yüzen minik levreğin benekleri duruyor. yirmi beş otuz santimlik levrekler hala bir bebek. Soldaki büyükleri varken küçüklere atmayalım. Bugün tuttuğumuz küçük bir balık yarın çocuklarımızın hiç göremeyeceği bir tür olabilir.